Bugün 11 Şubat 2025 Salı. Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan CHP kurultayı şaibeli dedi, yargı yine harekete geçti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı dün inceleme başlattı. Ne demek gerekiyor emin olun bilmiyorum, zira hadise artık değil dram, değil komedi, trajediye dönüştü. Görüyorsunuz, saray işaret veriyor, yargı anında harekete geçiyor. Hayır öyle değilse Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 15 aydır neredeydi? CHP kurultayı 5 Kasım 2023'te, yani neredeyse 500 gün önce yapılmadı mı? O kadar zaman susacaksın, sonra Tayyip Erdoğan şaibe deyince harekete geçeceksin. Hiç kimsenin yargıyı bu şekilde ayağa düşürmeye, itibarsızlaştırmaya hakkı yoktur. Nitekim öyle olduğu için Turkish General Survey yeni araştırmasına göre silahlı kuvvetler ve polis güvenilen kurumlar olurken yargı tarikatlarla beraber güvenilmeyen kurumların içinde. Sarayın, iktidarın bu iddiayı gündeme getirmesi ise hem CHP'yi karıştırmak hem de gündemi bu tür boş şeylerle örtmek istemesinden. Yahu parti kongreleri devlet gözlemcilerinin önünde yapılır. CHP kurultayı bağlamında devlet yetkilisinin böyle bir raporu yok iken şimdi inceleme başlatmak adalet kavramına ve yargı kurumuna kötülük olmuyor mu? Ayrıca Tayyip Erdoğan böyle şeyleri sürekli olarak yapıyor. Hatırlayın, 2019'daki İstanbul seçiminin birincisinde hile yapıldı, seçim çalındı iddiasını ortaya attı ve seçim iptal edilmişti. Aradan 6 yıl geçti, öyle bir hile olmadığı, öyle bir çalınmanın olmadığı ortaya çıktı, zira tek bir sorumlu bile bulunamadı. Bugün de aynı masal, aynı martaval. Bu olayda altı çizilmesi gereken bir başka şey, Kemal Kılıçdaroğlu'nun saraya hizmet ettiğinin tekrar kanıtlanmasıdır. Erdoğan'la beraber bu iddiayı dillendiren isimlerden biri malum oydu. Nitekim mahkeme Kılıçdaroğlu'nu Akif Hamza Çebi ile beraber ifadeye çağırdı. Bunun okuması Tayyip Erdoğan'ın CHP'yi karıştırmak istemesi ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun saraya Truva atı olmasıdır.
Dersimli Kemal %100 kazanılacak seçimi Tayyip Erdoğan'a hediye etti yetmedi, hala Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yapılan operasyonların içinde. Bu durum emin olun sadece hırsla, muhteris olmakla filan açıklanamaz. Tam tersine Dersimli Kemal sarayla beraber demektir. Zira yaptıkları Erdoğan'a yarıyor. Bu arada bir hatırlatma, Kılıçdaroğlu'nun son dönem yanında olanların sarayla bağlantıları da dillerdedir. Evet, Kılıçdaroğlu Erdoğan'a 13 seçim kazandırdı yetmedi. Şimdi 14.sünü kazandırmak için çabalıyor çünkü yaptıkları görüyorsunuz saraya yarıyor. Peki bu soruşturmadan ne çıkar, ne olur derseniz hiçbir şey çıkmaz. Sadece gündemi meşgul eder. Önemli bir husus da şu, iktidar cenahı Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'den ayrılıp mezhep eksenli bir parti kurmasını arzu ediyor ve bunun için her türlü destek vaadinde bulunuyor. Lakin doğruya doğru Kemal Kılıçdaroğlu bu teklife sıcak değil, ayrı bir parti kurmayı düşünmüyor. Değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi demişken bir başka sıcak gündem malum Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel buluşmasından çıkan sonuçtur. Günler öncesinden duyurduğum gibi Mansur Bey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapacağı ön seçime katılmayacak. Mansur Yavaş üçlü görüşmede önce Antalya eski belediye başkanı ve eski milletvekili Hasan Subaşı'nın medya aracılığıyla dillendirdiği şu görüşleri dikkate sunmuş. Mansur Yavaş, seçim benimle alınır çünkü MHP ve AKP dahil bütün kesimlerden oy alırım düşüncesinde. Ekrem İmamoğlu ise seçim benimle kazanılır, Doğu ve Güneydoğu'yla Karadeniz bölgesinden en çok oyu ben alırım bakışında. Mansur Yavaş, kamuoyu yoklamalarında önde olduğunu söylerken Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi içinde yapılacak Cumhurbaşkanlığı ön seçimini alacağından emin. İkisi de gerçekte değerli, güçlü adaylar. Bu CHP'nin güçlü tarafı, fakat bu taraf iyi yönetilmezse zaaf haline gelebilir.
Adaylıktan biri vazgeçer mi derseniz zor görünüyor. Aday ön seçimle belirlensin denirse Mansur Yavaş, kamuoyu yoklamalarıyla belirlensin denilirse İmamoğlu hayır der, kabul etmez. İki isim de seçimin ancak kendisiyle kazanılabileceğini düşünüyor. Çıkış yoluysa ikisinin seçime katılıp yarışması. Seçim iki tura kalırsa az oy alan çok oy alanı ikinci turda desteklemeli ve bu durum seçim öncesinden ilan edilmeli. Eğer bu yapılırsa hem CHP içinde hem muhalif cenahta küskünlükler olmaz, potansiyel bölünmez. Evet, Mansur Bey önceki akşam Hasan Subaşı aracılığıyla bakışını bu metotla sunduktan sonra kendisinin ve Ekrem Bey'in aday olmasının aslında birbirinin sigortası olacağını ve yargı operasyonlarına karşı korunacaklarını söyledi. Keza Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmayı ya da başka bir partiye katılmayı veya yeni bir parti kurmayı aklından bile geçirmediğini ifade etti. Aynı şekilde Ekrem İmamoğlu aleyhinde hiçbir faaliyetin içinde olmayacağını da aktardı. Özetle önceki akşam yapılan üçlü zirveden kriz çıkmadı, tersine dolaylı bir uzlaşma çıktı denilebilir. Bu durumda Cumhuriyet Halk Partisi içinde Ekrem İmamoğlu tek aday olarak kalıyor ki aslında ön seçime de gerek yok. Buna rağmen ön seçim yapılacak, zira İmamoğlu CHP'nin resmi adayı olup hem ismini tescilleyecek, hem yargıya, kamuoyuna, dünyaya mesaj verecek, hem de Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatlarını yanında konumlandıracak. Tam bu noktada bir parantez. CHP kurultayı için yargı tarafından başlatılan yeni soruşturmayı bu çerçevede de değerlendirmek lazım. İfade ettim, sarayın gayesi CHP'yi bölmektir ki Cumhurbaşkanlığı adaylığındaki ön seçim konusunu buna gerekçe yapmaya çalıştılar, çalışıyorlar. İşte uzun zamandır yargı yoluyla siyasi dizayn dediğimiz tam da budur. Bu arada CHP ve İYİ Parti gündeme sokamadı ama zindanda olan Profesör Ümit Özdağ soktu. İktidar yeni ve korkunç adımlar peşinde.
Devlet Denetleme Kurulu'na belediye başkanları ve sivil toplum kurumları yöneticilerini görevden alma ve tasarruf mevduat sigorta fonuna mahkeme kararı olmadan kayyım atama yetkisi verilirken, şimdi de Siber Güvenlik Kurulu diye antidemokratik yeni bir yapı oluşturuluyor. Bu kurul yargı kararı olmadan evleri basabilecek, her şeye el koyabilecek ki bu anayasanın ruhuna ve 3. maddesine aykırıdır. Lafta, sözde güya yeni demokrat anayasa yapalım diyen AKP bakın neler yapıyor, nelerin peşinde. Değerli izleyenlerim, gelelim Sinan Ateş olayındaki yeni gelişmelere. Bu alçak cinayette suçlananlardan biri de Serdar Öktem isimli bir avukattı. Bu avukatın cinayetin tetikçisini bulanlarla iç içe ve cinayetin planlayıcıları arasında olduğu yazıldı, çizildi ve bu nedenle yargılanıyor. Öldürülen Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'e göre suikastın kilit ismi bu Serdar Öktem'miş. İlginç husus, aradan 2 yıl geçti, bu avukatın telefonu hala açılamadı ki bunun açıklaması telefon açılırsa her şeyin ortaya saçılacağı, ortaya çıkacağıdır. Avukat Serdar Öktem telefon şifresini vermemek için hafızamı kaybettim gibi şeyler söyleyerek bunu engelledi, hala engelliyor. Söz konusu telefon ne hikmetse teknoloji kullanılarak da açılmadı ki bu duruma her şey ortaya çıkmasının istenmemesi yorumunu getirenler var. Bu arada avukat Serdar Öktem hapisteyken kalp spazmı geçirdim diyerek kendini hastaneye sevk ettirmiş ve hastanede yine Sinan Ateş cinayetinin sorumluları arasında gösterilen Ülkü Ocakları Başkanı Ahmet Yıldırım'la görüşüyor. Hayır hayır, bunlar iddia filan değil. Söz konusu buluşma ve görüşme görüntüleri dün Anka Ajansı tarafından yayınlandı. Bu açık bir delil ancak ilgili mahkeme Ülkü Ocakları Başkanı'na hala nedense dokunmuyor. Aynı konu bağlamında bir başka gelişme, Sinan Ateş'e suikastı azmettirmekten müebbet ceza alan Doğukan Cep'in mahkemeye verdiği "elimde yeni kanıtlar var, itiraflarda bulunacağım" dilekçesinin mahkeme tarafından dikkate alınmaması. Evet, davanın çok önemli sanığı 28 Kasım ve 3 Ocak tarihlerinde ard arda müracaat ediyor, mahkeme oralı olmuyor, görmüyor ki söz konusu bilgi ve belgeleri dün gazeteci İsmail Saymaz aktardı.
Arada duruşma yapılmasına rağmen Doğukan Cep'e yeni ifade verme imkanı tanınmadı, tanınmıyor. Şuraya bakar mısınız? Bir tarafta hiç olmayan yani hayali suçlarla Profesör Ümit Özdağ gibi siyasi liderler hapse atılırken öbür yanda büyük bir siyasi cinayetle alakalı en önemli isim konuşmak istiyor, mahkeme oralı olmuyor, dinlemiyor. Sevgili seyircilerim, gündemden bir diğer konu da Trump'ın Gazze projesi. Ünlü El Arabiye aktardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı dün de Gazze'yi satın almaya ve sahip olmaya kararlıyız. Hamas'ı Gazze'ye geri döndürmeyeceğiz. Gazze'ye tatil köyleri kuracağız açıklamasını yaptı. Tayyip Erdoğan'sa hala bu utanmaza bilinen "Ey Trump" ifadesini kullanmadı, kullanmıyor. Dün kamuoyu baskısından olacak, Gazze'de ikinci bir Nekbe'ye kimsenin gücü yetmez diyerek konuyu geçiştirdi. Nekbe derken tabii kimse bir şey anlamadı. Muhtemeldir Erdoğan da zaten yasak savma kabiliğinde ve anlaşılmasın diye kullandı o ifadeyi. Oysa Türk ve dünya kamuoyu Erdoğan'dan gür sesiyle "Ey Trump haddini bil" diyerek meydan okumasını bekliyor. AKP Genel Başkanı günlerdir bunu bir türlü yapmıyorsa söyleyin, bunun bir perde arkası yok mu? Bu arada Nekbe ne derseniz açıklayayım. 1948'de İsrail Devleti'nin kurulmasıyla beraber yüz binlerce Filistinlinin yerlerinden edilmesi, göçe zorlanmasıdır. Futboldaki son gelişmelere, yani Adana Demirspor'un Galatasaray maçında verilen penaltı üzerine sahadan çekilmesine gelirsek, bunun gerçek sebebi ve sorumlusu iktidarın futbolu siyasallaştırmasıdır. Evet, maalesef her şey gibi futbolu da kirlettiler, yere serdiler. Kimileri bu yaşananlara bahis çetesi şu bu diyor. Lakin benim öncelikli görüşüm sarayın kendi iradesine rağmen Futbol Federasyonu Başkanlığına seçilen İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu itibarsızlaştırmak istemesi, kaos görüntüsü oluşturmak istemesi ve bu şekilde görevden almayı düşünmesidir. Bahis iddiası da elbette önemli ve bu konuda yapılması gereken kökünden bu bahisin, iddianın, şunun bunun yasaklanması.
Bunlar kumardır ve sadece futbolu kirletmiyor, yuvaları yıkıyor, gençleri zehirliyor. Öyleyse İslamcı iktidar bu illeti neden yasaklamıyor? Sebep şu, abdestli kumar ve bahis baronları var da ondan. AKP'nin bu konuda bile samimi olmadığı ortadadır. Sonlandırmadan sıcak bir bilgi daha, turizm sektörünün duayenlerinden bir dostum aradı ve şunu söyledi. Yurt dışı rezervasyonlar her sene Ocak ayında başlar, Şubat ayında zirveye çıkar, yoğun olur. Lakin bir süredir rezervasyonlarda büyük gerileme var. Çünkü yangın ve sahte alkol felaketi imajımızı alt üst etti, dedi. Tablo bu iken iktidarın böyle bir derdi yok. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.